Uzun yıllardır Almanca öğreniyorsunuz ama bir şekilde ilerleme kaydedemiyorsunuz. Veya uzun zamandır Almanca öğrenmeyi deniyorsunuz ama sohbet edemiyor musunuz? Bu videoda size dil öğrencilerinin yaptığı, kesinlikle kaçınmanız gereken beş hatayı göstereceğim. bir numaralı hata. Dil bilgisi ve kelime dağarcığına çok fazla odaklanmak, özellikle yetişkin dil öğrenicilerinde çok yaygın bir hatadır. Çünkü okulda dil öğrenmeyi böyle öğrendik. Kelime ezberlememiz ve gramer çalışmamız gerekiyordu. Kelime dağarcığı tuğladır ve dil bilgisi aradaki macundur. Ancak, bu sistem nadiren ve çok sınırlı ölçüde çalışır. Çoğu anlamıyor. Ve kursta yabancı dillerde iyi notlar alan birkaç öğrenci olduğu için, sizin de hiç yeteneğiniz olmadığı şeklinde yorum yapıldı. Ancak dil öğrenimi fizik gibi bir bilim değildir. İşte bu yüzden bir dili bu kadar bilimsel bir şekilde öğrenemezsiniz, yani formülleri ezberleyip kullanamazsınız. Ana dilini konuşanları dinlemek ve onları taklit etmek çok daha iyidir. İkinci hata. Tek başına kelime öğrenmek iyi bir fikirdir. Bir kelime dağarcığı sınavını geçmek, ancak yabancı dilde sohbet etmek istiyorsanız, kelime dağarcığı tek başına size bir fayda sağlamaz. Çünkü bir sohbette nadiren aklınıza gelirler. Bilginin kalıcı olması için beynin bağlama ihtiyacı vardır. Bu nedenle, konuşarak öğrenmek çok daha mantıklı. Konuşma kalıpları, ana dili Almanca olan kişilerin tekrar tekrar kullandığı kelime kombinasyonlarıdır. Örneğin,
Wie geht's dir?
bu kelime birleşimleri zaten gömülü bağlama sahiptir. Ana dilini konuşanlar bu kelime kombinasyonlarını her zaman kullanırlar. Böylece doğru olduklarından emin olabilirsiniz. Bunları doğrudan konuşmada da kullanabilirsiniz. Dil bilgisi zaten cümlelere entegre edilmiştir. Bir diyaloğun neden bu şekilde oluşturulduğunu anlamanız gerekmez. Ana dili Almanca olan kişiler de bunu yapmaz. Hiç ana dili Almanca olan birine dil bilgisi kuralı sordunuz mu? Genellikle bu sorulara cevap veremezler. üç numaralı hata. Dil ile çok az temas. Gerçekten bir dil öğrenmek istiyorsanız, onunla her gün iletişim halinde olmalısınız. Başka yolu yok. Haftalık dil kursuna katılmak ve bunun için biraz ödev yapmak yeterli değil. Bir noktadan sonra daha fazla ilerleyemezsiniz. Bir sonraki derste, bir önceki dersteki her şeyi çoktan unutmuş olursunuz. Bunun yerine, her gün dil ile iletişim halinde olmalısınız. En azından biraz. Dili çokça duymak özellikle önemlidir. Dördüncü hata. Yabancı dilde yeterince dinlememek. Bir yabancı dili iyi anlamak ve öğrenmek için çok şey duymak gerekir. Hata birde öğrendiğiniz gibi, sadece kelime ve gramer öğrenmek sizi çok ileriye götürmez. Çünkü sonuçta, bu sadece dili kendi başınıza defalarca yeniden keşfetmenize yol açar. Bu yüzden çokça dinlemek çok önemlidir. Robotunuz ile yaptığınız çeşitli diyaloglarda sürekli aynı cümle yapılarını ve aynı kalıplarını duyuyorsanız, tek yapmanız gereken bu dil bloklarını kendi kendinize tekrarlamak. Ancak bu yalnızca dili gerçekten çok dinlerseniz mümkündür. Haftada bir, dil kursu yeterli değildir. Tavsiyem, her gün en az on beş dakika tüm dikkatinizi vererek aktif olarak bir şeyler dinlemenizdir. Ama ne kadar çok o kadar iyi.
beş numaralı hata. Yeterli dil pratiği yapmamak. Dinleme, dil öğreniminde en önemli şeydir. Bununla birlikte, konuşma daha az önemli değildir. Yabancı dili çok dinlerseniz, zaten dili iyi anlarsınız. Yol boyunca dil pratiği de öğrenirsiniz, çünkü onu çok sık duymuşsunuzdur. Şimdi konuşmaya başlarsanız, zaten birçok cümle kalıbını biliyorsunuzdur ve bunları konuşmalarda kullanabilirsiniz. İlk başta inişli çıkışlı dönemleriniz olacak. Kelimeleri düşünemeyeceksiniz ve çok düşünmeniz gerekecek.